Ben e, şimdi sağlık çalışanları için tıp hukukunda güncel sorunlar derken aslında hem hekimlerin hem genel olarak bütün sağlık personelinin özellikle günümüz koşullarında yaşamış olduğu sorunlara sonda biraz değineceğim. Bu kovid on dokuz sebebiyle yaşanan sıkıntılar malum. E, ama genel itibariyle bugün ben sizlere e, bu tıp hukukunda hani bu sağlık çalışanları nasıl e, sorunlarla karşılaşabiliyor? Nedir temel aslında değinmemiz gereken hususlar? Bunlardan başlayacağım. Tabii önce bir sağlık hukukuna giriş yapalım. Sağlık çalışanının kim olduğunu tespit edelim. Tıbbi uygulama hatası dediğimiz malpraktisten biraz bahsedelim. E, bunun içinde biraz aydınlatılmış onama girelim. E, tabii ki bu hataların komplikasyonla arasındaki ayrım ve esas itibariyle bir sağlık personelini aslında ipe götüren, ipten alan husus diyebiliriz buna. E, bunlar belirlendiği zaman, bu minimum standartlar belirlendiği zaman en azından e, neye göre ortalama hekim olduğunu e, anlayabilir duruma gelebiliyoruz. Komplikasyon e, ve kabul edilebilir risk dediğimiz kavramlara birazcık girmeye çalışıyorum. Bu arada da e, saate de bakmaya çalışıyorum. Ne kadar zaman oldu ben anlatalı diye. Olmazsa süreyi birazcık uzatacağım. E, sağlıkla alakalı bu malpraktis olarak konuşmuş olduğumuz konuların çoğunda raporu yazdıktan sonra kendisine söyledim. Dedim ben gözlük takıyorum yalnız gözlükle kullanabilir gibi bir şey yazmanız gerekmiyor muydu? Aa dur bakayım dedi, gerçekten gözlük takıyormuşsun sen. Neyse bir şey olmaz dedi. Raporu da değiştirmedi, verdi. E, genel itibariyle bu tarz hatalar çok yoğunluktan kaynaklanabiliyor. En kötü performansın tabii gece dört ile altı saatleri arasında gerçekleştiği tespit edilmiş yapılan araştırmalar sonucunda oradaki nöbette. Eğer olayda ağır bir ihmal söz konusuysa zaman aşımı yirmi yıla çıkıyor, yirmi yıla uzuyor. E, vekaletsiz iş görme söz konusuysa on yıllık genel zaman aşımı söz konusu. Yardımcı kişilerden sorumluluk söz konusuysa on yıllık genel zaman aşımı, haksız fiil durumuyla eğer ceza kanunlarında öngörülen aynı zamanda o olayın suç oluşması sebebiyle daha uzun bir zaman aşımı süresi varsa bu durumda zaman aşımı uzuyor, ceza kanunundakine dönüşüyor. Kamu hastanelerine karşı hizmet kusuru nedeniyle açılan bu malpraktis davaları ise e, fiili öğrenmeden itibaren bir yıl ve her halükarda eylem üzerinden beş yıl geçmekle zaman aşımına uğramış oluyor.